Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yaptığımız squishy'leri göstereceğiz.
Bugün sizlerle birlikte ikimizin yaptığı squishy'leri gösteriyoruz. İkimizin de 3 tane var. Benim yanımda bunun.
Burada.
Teker teker gösterelim bence.
İlk önce benzer şeyleri mi göstereyim?
İlk önce ilk yaptığımızı göstereyim. Sonra ikinci, sonra üçüncü.
Evet.
1, 2, 3.
Arkadaşlar benim ilk yaptığım havuç.
Benim de çilek.
Lia'nın çilek.
Çilek çok tatlı.
Bu şekilde arkadaşlar dokuları o kadar iyi ki. Evet. Hiç ezilmiyor böyle.
Şimdi ikinciye geçelim mi?
Havası var. Bence de ikinciye geçelim. Bunlar şurada kalsın.
Tamam, o zaman ben de bunu buraya koyayım.
İkinci yaptım.
Ve arkadaşlar Arya kanalına abone olmayı unutmayın. Arya yazınca çıkmıyor. İlkay Kaymak Calan yazınca çıkıyor. Abone olun lütfen.
Arya yazınca da çıkıyor artık.
Ben aşağıya etiketleyeceğim. Ay yok, açıklamaya diyorum ya. Şey, o keşfetini öne çıkar falan yazıyor ya, oraya etiketleyeceğim Arya'yı ben.
Şimdi ikinci yaptığımıza geçiyoruz.
Kanalına abone olmayı unutmayın. 1, 2, 3.
Bir karpuz, kiraz.
Karpuz ve kiraz.
Bu şekilde.
Arkadaşlar hemen ben bir su içip geliyorum.
Arkadaşlar ben de <laughs>
Ya teyze.
Teyze.
Arkadaşlar ben de teyzeleriyim. <laughs>
Yayınlayacağız ama.
Yayındayız.
<laughs> He, tamam o zaman.
Gel. Arkadaşlar ikinci yaptığımız nerede ikinci yaptığım?
İkinci bu.
Bu şekilde bu Lia'nın, bu benim.
Ters mi diyorsun?
<laughs> Kendime doğru tut. Bunlar. Üçüncü yaptığımız şey bu, benimki daha.
1, 2, 3. Yaprak. Arada böyle bir şey yaptım.
Dokusu o kadar iyi ki.
Şimdi ASMR time. 1, 2, 3.
Gel buraya.
Ama en iyi ASMR bunda oluyor çünkü bunda azıcık bir bant şeyi bıraktım. Böyle açık bant bıraktım. O yüzden bunu da çok ASMR.
Benimkinin en iyisi şunda.
Parça. Oh, düz durdum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Bye bye.